Minecraft Hardcore. Bir kez ölürsem serinin tamamen bitmesi yetmezmiş gibi bütün canlılar olması gerektiğinden çok daha fazla vuruyor. Ve benim ise bu bölümdeki hedefim bütün evcilleşen canlıları evcilleştirmek. Bunlardan bazıları çok kolay bulunurken bazılarının oluşma ihtimali gerçekten çok düşük. Yeni dünyayı oluşturdum. Ardından karşıma çıkan ilk koyunu kestim. Bunun sebebi bahsettiğim gibi yaratıkların çok fazla olması. Koyun yüzleriyle kendime yatak yaparsam yaratıklar ortaya çıkmadan bir sonraki güne geçebilirim. Çok geçmeden kendime ilk ve son kullanışlık tahta kazmayı ürettim ve taş eşyalara geçtim.
Ve en önemli olan şeyi unuttum derken kömür buldum.
Yakında batık gemi buldum ve oraya doğru yüzmeye başladım.
Oha yalnız.
Şakasız on iki dakikalık yolculuğun ardından sandığı buldum. Ve yolda buraya gelirken altın elma bile buldum.
Uy altın elma.
Her neyse.
İki tane elmas buldum bile, oha.
Hazine sandığından çıkan demirle yarım yamalak bir set çektim ve en yakındaki köye gittim. Gerisini bilirsiniz işte.
Evet, öldü.
Çok geçmeden elmas kılıcımı yapıp
Ve elmas kılıcım, evet.
gördüğüm ilk madene atladım. Atladım atlamasına da madenlerde çok dikkatli olmam gerek. Çünkü yaratıklar gerçekten çok fazla vuruyor.
Mob doğmaması için chunk sayısını artırıyor.
Burada neden bunu yaptığımı sorabilirsiniz. Yaratıklar belirli bir mesafede doğuyor ve eğer chunkları fullerseniz olduğunuz alanın uzağında doğarlar. Ocak üretip yemeklerimi pişirmeye bıraktım.
Tamam, onlar orada pişerken ben de biraz daha maden yapayım. Oha! <laughs> Oha! Iskalamasaydı bu arada fark etmiyordum ve ne? Kalp vuruyor. Hardcore mod gerçekten zormuş. Aşağıya bakıyordum tam da. Ne var ne yok diye.
Çok geçmeden ilk elmasımı da buldum.
Aa, ilk elmasım. Ama bulduğum ilk elmasım yani.
Ve birazcık daha. Zombi spawnları da bulduktan sonra hemen meşale üretip oranın sandıklarını lootlamaya gittim.
Evet, sandıkta ne var? Çarpma büyüsü var. Çarpma büyüsü işime yarar mı? Bu arada altın elma da çıktı. Orada iskelet beni gördü. Bir dakika, etrafımı kapatmam gerek.
Ve bu yüzden artık yukarı geri çıkmam gerek.
Ve sonunda gün yüzüne geldik ve köyümüz orada.
Elmas göğüslük ve elmas kazma yapıp Nether'e giriş yaptım.
Abi.
Uzun bir yolculuğun ardından
Berbat bir kale. Oo, Blaze Rod'u buldum. Blaze Rod'u buldum.
burada gösterecek pek bir şey yok. Çünkü şakasız otuz dakika boyunca blaze kestim.
Oha!
Oha oğlum, o ne?
Oha oğlum, burada kaç tane olmuş? Yalnız şakasız ben buradan gider öldürürüm bunları. Bir dakika. Ben hayatın en büyük hatasını yapmış olabilirim. Hayır, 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 hayır. Dalıyorum ya. Ölürsem öleyim.
Hayır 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 hayır. Burada bitmez. Burada bitmez. Burada bitmez. Burada bitmez. Burada bitmez. Burada bitmez. Burada bitmez hiçbir şey. Yemin ederim seni. Çok korkuyorum.
Serinin daha fazla riske girmemesi için Ender Pearl'ı mavi Nether biyomundan toplamaya karar verdim.
Ben neredeyim? Oğlum yeni bir köy buldum.
Bu arada eski köye giderken yolda gördüğüm köpeği evcilleştirdim. Ve ejderhayla savaşım için köyden ok ve yay aldım. Ve End'e giderken bir yere denk geldim.
Oha oğlum seed'e bak. Abi bir dakika, ben buraya bir yaşantı kurarım bu arada. Abi siz çok uyuz bozucusunuz yalnız siz. Ah! Korktum korktum, ne yapıyorsunuz? Oğlum bunlar hayvan gibi büyümüş lan. Oğlum bunlar hayvan gibi büyümüş lan. Abi yaklaşma bana, yaklaşma bana, yaklaşma bana. Oğlum bunlar çoğalıyor. Abi vuruyorum daha fazla çıkıyor. Şunlara bak, yemin ederim sürü gibiler. Kanka çoğalıyor bunlar.
Yalnız yaşadığım şeye baktığınızda gerçekten çıldırırsın. Neyse ki envanterimde yedek Ender Pearl vardı.
Abi korkuyorum. İyi lan, yerin yerin içinden başladı en azından.
Bütün kristalleri patlattım, ardından ejderhayı oklamaya başladım. Ve ejderhaya vururken az kalsın seri bitiyordu.
Oha! Öleceğim, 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 öleceğim.
Ve çok geçmeden Enderman'lerle uğraşmanın çok tehlikeli olduğunu anladım.
Hayır, hayır, hayır. Yanlışlıkla iki tane Enderman'in gözüne baktım. Enderman'e ölüyordum az kalsın. Saat kaç? Çok bağırdım. Meşale lazım bana. Şu meşaleyi ver. Şaka mısın sen?
Şimdi farm yapacağız. Tabii ki de redstone lazım olduğu için madene gittim. yirmi dakika gibi bir sürede malzemeleri topladım. Ve on sekiz tane lav istiyor ama benim on sekiz tane lavım yok. O yüzden buraya on sekiz tane lavlık bir alan açacağım. Hepsini buraya enayi gibi elimle taşıyacağım.
Oğlum korktum lan bir anda. Mouse'um titredi.
Tamam, şu anda artık çalışması gerek. Mantıken.
Evet, sebebi belliymiş galiba. Aa, çalıştırdım. Şimdi köylü farmı yapacağım fakat bunun için havuç istiyor. Bilin bakalım bizde neyden eksik. Farklı bir köye doğru yola çıktım. Fakat at görünce durdum ve görev aklıma geldi. Böylece onu evcilleştirdim. Ve tekrardan köye doğru giderken bir anda rotamı değiştirdim. Bunun sebebi yağmur ormanı biyomunu bulmam. Bu biyomda iki tane evcil hayvan görevim var ve bunları evcilleştirmek için oraya girmem gerek. Hazır yolumun üstüyken orada halletmeye karar verdim. Pandayı da evcilleştirdim. Bu arada burada Minecraft'ın sesinin gelmediğini fark edebilirsiniz. Bunun sebebi ben yanlışlıkla Minecraft'ın sesini ayarlamayı unutmuşum. Ve ayrıca bu videoyu çekerken hastaydım ve benim de sesim kötü geliyordu. Bunun için özür dilerim. Ve ben burada pandaya bambu toplarken yanıma bir anda papağan geliyor. Aa, papağan! Her neyse, köyden havuçları da aldım ve evime dönmeden eşek de buldum. Eşeği de evcilleştirdim ama onunla işim bitmedi. Çünkü listede katır da var ve katır eşekle atın çiftleşmesiyle oluşuyor.
Aa, çıkıyor çıkıyor çıkıyor, katır çıkıyor. Yes. Ver lan şehri. Katır mı bu şimdi? Katır.
Her neyse, katır sağa sola gitmesin diye onu hapsettim. Köylü farmını da kısa bir sürede inşa ettim. Fakat çalışmadı. Daha önce de bu köylü farmını denemiştim fakat çalışmamıştı. Ben de bu yüzden farklı bir yöntem denemeye karar verdim. Ve bunları alanı biraz büyüttüm ve onları serbest bıraktım. Tamam, seslendirirken çok fazla konuştum ve yoruldum. Neyse, totem farmına geçebiliriz. Bazı malzemeleri unuttuğum için en yakındaki köye gittim ve şansıma deve ve kediyi buldum. Çok geçmeden onları da evcilleştirdim.
Aa, çok tatlı. Tamam, bir tane evcil kedimiz var. Bir tane daha kedimiz var.
Ve farm tam anlamıyla bitti. Şimdi kötü kehanet alıp test edeceğim.
Tamam, çıktı. Güzel. Ama bir tane. Bir tane yetmeyebilir.
Tamam, üste doğdu. Tamam. Şu an sıkıntısız.
Ama o dev olan nasıl düşecek aşağı? Cadı en korktuğumdan. Ya dev olan orada yanarak ölüyor. Aa, totem çıktı. Totem çıktı, totem çıktı. Oğlum çok iyi. Oha. Taktiğe gel. Oğlum çok iyi totem farmı. Tamam. Totem de elde ettim bu şekilde.
Farm çalışıyor ve tek bir kötü kehanetten sekiz tane totem elde ettim. Bu video da burada bitti. Aslında tüm canlıları topladım derken sadece evcilleşen canlıları topladım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.